Türkiye İstatistik Kurumu'nun paylaştığı veri haritasında Van'da yıllardır devam eden işsizlik sorunu bir kez daha göze çarptı sevgili izleyiciler. TRB 2 bölgesinin en kalabalık nüfusa sahip Van'da son yıllarda ciddi anlamda nüfus artışı yaşanırken bölgedeki işsizlik oranı da ciddi seviyelere ulaştı.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerini paylaştı. TÜİK paylaştığı veri haritasında Van'da yıllardır devam eden işsizlik sorunu bir kez daha göze çarptı. Son yıllarda başta Van olmak üzere bölgede genç nüfus ve işsizlik oranı ciddi anlamda artan işsizlik oranındaki haritayı paylaşan TÜİK, bölgenin işsizlik sorununu bir kez daha ortaya koydu. 2020 yılında Türkiye'de işsizlik oranı 13.2 olarak verilirken Bitlis, Hakkari, Muş, Van illeri bölgesinde ise 23.6 olarak paylaşıldı. TÜİK verilerine göre Van'da nüfus artışı yaşanırken bölgede de en fazla göç veren il ise yine Van oldu. Van'da son yıllarda ciddi anlamda nüfus artışı yaşanıyor. TÜİK'in verilerine göre 2018 yılında 1 milyon 124 bin olan Van'ın nüfusu 2019 yılında 1 milyon 137 bin olurken 2020 yılının verilerine ise nüfus 1 milyon 149 bine çıktı. Nüfus artış hızının ise gerilediği Van'da 2018 yılında nüfus artış hızı 15.1 olarak verilirken 2019 yılında ise 14.1'e kadar geriledi. 2020 yılında ise önceki yılla sabit seyretti. Bölgenin en çok göç veren ili konumunda olan Van'da göç ise aralıksız devam ediyor. 2019-2020 yıllarında Van'ın aldığı göç 26.6 olarak verilirken verdiği göç ise 38.1 olarak paylaşıldı. Van'daki hane halkı büyüklüğü 4.8 olarak açıklanırken okur yazarlık oranında da artış yaşandı. Derslik ve öğretmen sayısında da orta sıralarda yer alan Van, doğum hızında ise bölgede sondan ikinci sırada yer aldı. 2016-2020 yılları arasındaki ekonomik faaliyete göre istihdam edilenleri paylaşan TÜİK, Türkiye'de en büyük faaliyetin hizmet sektöründe olduğu görüldü.